Kahramanmaraş merkezli depremlerden en çok etkilenen illerden biri olan Hatay'dan ailesiyle Eskişehir'e gelen elli iki yaşındaki Taha Güler, Odunpazarı Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde çalışarak yaşamını sürdürüyor.
Çok iyi abi.
Çocuk yaşta babasını kaybeden Taha Güler, evinin geçimini sağlamak amacıyla hem ilkokula gitti hem de bulduğu işlerde çalışarak ev ekonomisine destek oldu. Aradan geçen yılların ardından mobilya sektöründe usta olan Güler, evlendi ve iki oğlu ve bir kız babası oldu.
De can gibi.
Temizlik işçisi Güler, depremin ardından ailesiyle birlikte Eskişehir'e geldiklerini ifade etti. Taha Güler, Odunpazarı Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü yöneticilerinin her zaman yanında olduğunu belirtti.
Ben bin dokuz yüz yetmiş iki Antakya Hatay doğumluyum. Ee, çocukluğumuz e, fakir bir aile çocuğu olarak geldik. E, fakat onun dışında çocuk yaşta babamızı kaybettiğim için ilkokulu çalışıp okuyarak tamamlayabildim maddi sıkıntıdan dolayı. Ee, onun dışında e, az önce ifade ettiğim gibi e, bununla beraberinde ortaokul lise okuma şansımız olmadı. Çünkü baba yok, çocuk yaşta kaybolmuş, kaybetmişiz ve de e, maddi sıkıntıdan dolayı. İlkokulu bitirdikten sonra e, farklı mesleklere serbest olarak çalıştım. Daha sonra e, mobilya sektörüne girdim. Mobilya boyacılığını yaptım. E, bin dokuz yüz doksan dörtte e, rahmetli eşimle ilk evliliğimizi gerçekleştirdik. İki oğlum ve bir kızım. E, maalesef en kötü günlerden bir tanesini iki bin on sekiz yılının yirmi dört Ocağı'nda e, eşim kayboldu. Eşim kayboldu.
Nasıl kayboldu abi?
E, eşim, şimdi bir üç çocuk okuttuğumuz için dershane masrafı vesaire, eşim bana destek amaçlı çocuk bakıcılığı yapıyordu. Sabahleyin tabii ben ve kendi farklı kendi işlerimize gidiyoruz. Akşam geldiğimde ise e, eşimin evde olmadığını e, ve onu arayarak maalesef cevap alamadık. Telefon çalıyor, cevap vermiyor. Daha sonra e, artık şebeke sorundan mı değil mi ulaşılamama durumu oldu. Ulaşamama durumu olunca tabii ki e, öncelikle komşu olsun, akrabaları arayarak işte size uğradı mı, geldi mi, işte eşim evde değil gibisinden ben ve çocuklarımla beraber sağa sola e, soruşturmaya başladık. Haber alamayınca en yakın emniyet birimlerine haber verdik. Emniyet birimleri de e, yaşından dolayı şu an bir şey yapamayacaklarını, hani on sekiz yaş üstü olduğu için bir şeyler yapamayacaklarını, e, birkaç saat geçmesi gerektiğini, yani örneğin yirmi dört saatin geçmesi gerektiğini dile getirdiler.
Evet.
Tabii bu arada e, Biz o korku, panik içerisinde aramalara tabii ki ve aramaları sürdürüyoruz.
Başına bir şey mi geldi?
E, gerek ben ve komşular, akrabalar olsun.
Evet.
Mahallenin didik didik yerlerini aradık. Ama maalesef e, kötü haber yirmi sekiz Ocak. Zaten umu, eğer umudumu kesmiş olsaydım e, şu an benim tımarhanede olmam gerekiyor.
Sizin hayatınız aslında.
Yani kafayı sıyırmam lazım. Ama e, umutlar var oldukça e, efendimle söyleyeyim, hayat devam edecek ya. Yani hedefinizi belirleyin ve arkanıza bakmayın. Daima ileri, daima ileri. Ee, İnşallah e, bu söylediklerimden bir şeyler çıkarmış olabilirler, ders çıkarmış olabilirler diye düşünüyorum. Ben şöyle istiyorum vatandaşlarımızdan, lütfen elini biraz taşın altına koysunlar. Elbette biz süpüreceğiz. Bizim görevimiz bu yani. Yani bizim işimiz, görevimiz çevreyi temiz tutmak.